Merhabalar akrepler ve yükselen akrepler arkadaşlar, kendi burcunu yani güneşini dinle, yükselenini dinle ve ona göre de kendi hayatını şekillendir. Aslında bu videoların çekiliş amaçları nedir? Bir tavsiye vermek, anlatmak, aktarmak ve bununla beraber de senin kendi hayatını en azından bazı tavsiyelere yönelik şekillendirme yaparak ilerlemene yardımcı olmak. Şimdi arkadaşlar akrep ve yükselen akreplerin bu dönemde neler yaşayabileceğine dair bir hem tarot okuması gerçekleştireceğim, hem astrolojik anlamda neler olabilir ona bakacağız. Yani kalbinden geçen, mantıksal olan, hayatınla ilgili şu yönlerde karar vermelisin, şunu düzeltmelisin ya da bu konuyla ilgili bir bırak bakalım, bir akışa bırak, neler olabilire bakacağız. Genel anlamda baktığımda şöyle söyleyebilirim. Akrepler ve yükselen akreplerin kadersel bir değişim dönüşümü olacak bu süreçte. Kaderinin gerçekten bu dönemde senin elinde olduğunu anlayacağın bir süreç olabilir. Yine burada hayata yaklaşımın değişiklik gösterecek. Hayatla ilgili değişim, dönüşüm, düzenleme, çizmek, yazmak, yani böyle biraz editlemek diyoruz ya, düzenlemek yani. Böyle şeyler olacak hayatında, bunu da söylemek istiyorum. Şimdi kendimle ilgili hatırlatmalarımı ufak bir şekilde yaparsam, arkadaşlar her ayın 15'inde %50 indirim yapıyoruz ama öncesinde dekontu atıp benden randevu almanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar yoğun bir program ve kimsenin hakkına da girmemek amacıyla randevu almayan arkadaşlarıma acil bir şekilde fal bakamıyorum tabii ki. O yüzden de dekontu gönderdikten sonra ben size randevu veriyorum. Ortak bir paydada buluşuyoruz ve gün içerisinde de zaten bakımın yapılmış oluyor, sana da gönderilmiş oluyor. Şimdi fiyat listesinde kişiden kişiye göre bir oynama durumu söz konusu değil. Çünkü fiyatlar kişiden kişiye göre değişen bir liste değildir, bir durum değildir. Yani aslında pazarlık payı yok yani hiçbir şekilde. Çünkü YouTube'da bir video çeken artık influencer mı, YouTuber mı nasıl anlamlandırıyorsanız benim gibi kişiler vergisini veriyor, muhasebeci tutuyor. Dolayısıyla da arkadaşlar bu yolda, bu yolculukta ne yapmış oluyor? Kendinle ilgili kazancını da belli bir kısmını da muhasebeciye ve vergiye vermiş oluyor. Dolayısıyla fiyat listesi değişiklik göstermiyor kimse için. Sadece her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum. Onlar için de İndirimimiz söz konusu değildir. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi akrepler ve yükselen akreplerin Temmuz ayı okumasını gerçekleştireceğim. Bir de dönüşüm senin doğanda var diyeceğim. Bu kez kalbini de dönüştürdüğüm bir durumun, bir olayın içindesin demek istiyorum. Çünkü benim burada gördüğüm, şimdi her şey senin elindeyse, senin ellerindeyse bir şeyleri değiştirme yetkisi de sen. Yani o yüzden bu yetkiye sahip olmak hani seni iyi mi hissettirecek, kötü mü hissettirecek? Biraz buna bakmakta yarar var. Çünkü bir şeylerin sorumluluğunu almak bazen bazı insanlara iyi gelmeyebilir ya. Şimdi uzun uzun zaten anlatacağım. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Senin için kendi hayatınla ilgili neye bakmalıyız, neyi analiz etmeliyiz, ne bizim için doğru olan buna bakacağız. Şimdi Temmuz ayında dediğim gibi kalbini dönüştürdüğüm bir süreç olduğunu söylemek istiyorum. Genel enerjilere baktığımda 1 Temmuz 2025 Akrep ve yükselen Akrep kadersel ve ruhsal olarak güçlü bir ay. Şimdi sen bu dönemde kendini de şaşırttığın bir dönemdesin ve krizlerden geçiyorsun. Yani diyorsun ki bir şeyleri ben değiştiriyorum, krizden geçiyorum, işte yeniden doğuyorum, küllerinden doğma gibi düşünebilirsin. Ve anka kuşu, yeniden doğmayı bilen bir burç olduğun için akrepler, krizlerden böyle kendini soyutlayarak, yeniden doğarak, o krizin en kötü haliyle yukarı çıkmayı hedefleyerek, güzel bir bağ kurarak kendi hayatıyla ilgili güzel bir süreç oluşturuyor diyebilirim. Bence burada senin kiminle ne paylaştığın çok önemli. Çünkü dönüşüm biraz senin kendi hayatında duygusal bağlarla ilgili olacak ya, inanç sisteminle ilgili olabilir, yaşamla ilgili vizyonunda olabilir, gerçekleştirmen gereken, oluşturman gereken bir şeyler olduğunu söyleyebilirim. Yine bu noktada astrolojik açıdan baktığımda kendi yaşam vizyonun üzerinden gerçekleşen bir takım durum ve olaylar var. Yani geçmişteki korkularınla da yüzleşebilirsin. Bir yandan da böyle yepyeni, hiç olmayan ya da Hiç olacağını tahmin etmediğin şeyler de gerçekleşebilir. Yepyeni bir gelecek senaryosunu yazdığın bir süreç de olabilir kendi açından. Yani dediğim gibi travmatik bazı unsurlar var ve bu unsurlar senin işte kontrol etmekle ilgili ya da teslim olmak enerjisiyle ilgili bir süreç olarak da karşımıza çıkabilir. Yani bu yepyeni bir gelecek senaryosunu yazarken aslında bu ay seni en çok zorlayan şeyin belki de kendini ya da başkalarını kontrol etme isteğinle de alakalı olduğunu ya da kontrol mü edeyim, teslim mi olayım dedim ya biraz önce de. Yani bu iki kavram arasında denge kurmakla ilgili olduğunu da söylemek istiyorum. Yani belki bu zamana kadar çok fazla çalıştın, çok fazla enerjin yüksekti. Böyle davetlere, sosyalliğe, iş hayatında olsun, aşk hayatında ve sosyalleşme enerjisinde ol mesela. Çok fazla şeye katılım sağlamış olabilirsin. O yüzden de bazen böyle hiçbir şey yapmamak en büyük cesaret olabilir senin için. Bırak ve gitsin. Yani gitmesi gerekiyorsa zaten sana ait olmayan bir şeyi elinde tutmaya çabalıyorsundur. Sana ait olmayan bir şeyle ilgili mücadele gösteriyorsundur. Dolayısıyla da 5 Temmuz Oğlak Dolunay'ıyla beraber 3. evde gerçekleşecek, yani bu dolunayda da iletişime dikkat edeceğiz. Yani senin için kim hayırlı, kim değil, kim seni mutlu ediyor, kim etmiyor. İşte biraz bu yöne bakacağın bir süreç olabilir. Yani bu dolunay senin için iletişim, anlaşmalar, yakın çevre, kardeşler, bir de biraz önce de söyledim bu inançla ilgili, kültürel faktörlerle ilgili, gelenek göreneklerle ilgili, zihinsel kalıplarınla ilgili bazı konuları da gündeme getirecek diyebilirim. Şimdi dolunayın etkisi sana güzel süreçler getiriyor. Zihninde sürekli dönen bazı konular netleşebilir. Bir sözleşme, anlaşma, imza ya da böyle bazı hukuki konularla ilgili tamamlanmaların olabilir. Kardeşler ya da yakın çevreyle ilgili bir meselen sonuçlanabilir. İşte sürekli konuşup çözülemeyen bir ilişki ise uzatmaları oynuyorduk. Ben kendimi toksik bir ilişkinin içerisinde hissediyordum dediğim bir ilişki türüyse bu. Arkadaşlık da olabilir, kariyerde de olabilir, sevgili anlamında da olabilir. Bence bir karar anı gelecek ve bu karar anında ne yapmak istediğine çok net bir şekilde karar verip ya hayır ya da evet dediğin bir süreçle karşı karşıya kalacağını söylemek istiyorum. Peki başka neler olabilir? Biraz da kart da seçeceğim, tarot da bakacağım. Uzun bir video olacak. Umarım hala izliyorsunuzdur. Çünkü en faydalı şekilde neler olabilir akrep ve yükselen akrepler için? Size de fayda sağlaması amacıyla böyle derinlemesine uzun bir video çekmeye çalışacağım. Şimdi devam ettiğimde arkadaşlar 5 Temmuz'da Oğlak Dolunay'ı var dedik. 3. evde dedik. İletişim, anlaşmalar, yakın çevre, kardeşler, zihinsel kalıplarla ilgili konular gündeme gelecek dedik. Şimdi Dolunay enerjisiyle beraber zihninde bazı konularla ilgili sürekli ilerleyen, sürekli böyle dönen bazı şeyler, bazı konular var. İşte son dönemlerde Reels'larda bu kavram çokça konuşuluyor, overthink. Şimdi zihninde sürekli dönen bazı konular varsa ya da bazı konularla ilgili sürekli sürekli düşünüyorsan overthink diyorsun. Ve bu da bir netleşme getirmiyor sana. Daha çok ne getiriyor? İşte sıkıntı getiriyor. Daha çok düşünme getiriyor. Kaygı, korku, anksiyete, uykusuz geceler getiriyor. Ve sen de bu noktada diyorsun ki ya ben düşün düşün nereye kadar? Hani bir ne derler ona, bir avuç yol kat edemedim. Hiçbir şey yapamadım. Düşünmekten başka hiçbir şey yapamıyorum dediğin bir durumda olabilir. Yani bu düşünmek tamam bir noktada belki seni iyi hissettiriyordur. Belki üzerine düşündüğün bazı şeyler sanki böyle o sıkıntı gelmeden çözülüyormuş gibi. O sıkıntı gelse de gelmese de ben kendi kafamda düşünüp onu günler önce çözdüm zaten de diyor olabilirsin. Ama benim burada gördüğüm ne biliyor musun? Yani sen bir şeyleri değiştirmek istesen de, dönüştürmek istesen de ikili ilişkiler ve özel hayatında yaşadığın kadar yaşamadıklarını kendi kafanda kurup sıkıntı yaratıyorsun kendine. Çok net çıktı bak. Çünkü burada diyorum ki sana zihninde bazı sıkıntılar var ve senin bunları netleştirmen gerekiyor. Buraya kadar tamam. Overthink yapma. Bir sözleşme, anlaşma, imza ya da senin için hukuki konular tamamlanabilir, anlaştırılabilir, toparlanabilir. Artık ben bu konuyla ilgili imzamı attım. Bundan sonra bu konu benim için bitmiştir dediğim bir süreç olabilir. Yine burada kardeşler ya da yakın çevrenle ilgili bir mesele sonuçlanabilir demek istiyorum. Nasıl bir mesele sonuçlanabilir? İşte sürekli konuşup çözülmeyen bir konunun karar anı gelecek senin için.
Ve bu karar anında sen şey diyebilirsin. Yani bu bir önemli bir konuydu ve ben bu konuyla ilgili ne istediğimi biliyorum artık dediğin bir durumda olabilir. Bunu da söyleyeyim. Çünkü fark ettiğim bir konu var. Bilgilendirme ya da bilgi durumunda senin kendini bilgilendiriyorsun, başkasını da bilgilendiriyorsun. İşte bu sözleşme, anlaşma, imza oldu. Ama kardeşler ve yakın çevreyle ilgili bazı meseleler çözümlenebilir, sonuçlanabilir dediğimde de nasıl bir mesele var? Bence buradaki nokta şu: miras, para ya da bilmiyorum, yani aile içerisinde düşündüğünüz bazı sıkıntılar, durumlar olabilir. Yine buradaki süre, süreklilik, karar, işte ilişkiler çözülecek, bir karar anı gelecek falan, bunların hepsini düşündüğümde miras aklıma geliyor, para aklıma geliyor, mahkeme aklıma geliyor. Böyle şeyler olabilir yani. Devam ediyorum. Asıl önemli olan şey senin için zihinsel kalıplarla ilgili bir çalışma gerçekleştirmen, zihinsel kalıpları değiştirme cesareti göstermen gerekiyor ve bu dolunayda şunu söyleyebilirsin. Yani artık bana hizmet etmeyen düşünceleri bırakıyorum ve artık hayatımdan bu noktayı, bu düşünme sistemini çıkarıyorum dediğin bir durumda söz konusu olabilir. Şimdi 11 Temmuz Venüs Aslan'da, yani 10. evinizde. Evet, yani senin aslında şöyle söyleyebiliriz. Venüs'ün Aslan'a geçmesi ne anlama geliyor? 10. ev anlamına geliyor. Yani Venüs'ün Aslan burcuna geçmesiyle beraber senin toplumsal imajınla ilgili bir durumun olacak. Toplumsal imajın değişebilir, kariyerin değişebilir, statün değişebilir. İşte burada belki bir terfi durumu, bir maaş durumu gerçekleşebilir. Yani bu müdür bana pek maaş artışı yapacak gibi durmuyordu falan dediğin bir durum olabilir. Ya da hayatla ilgili düşündüğünde, yani ben bu statüde ilerlerim zannediyordum. Bir baktım bambaşka bir departmanda, bambaşka bir kariyer hedefi içerisindeyim ve birileri bana yardım ediyor ve ben terfi aldım dediğim bir durum da olabilir. Çünkü biraz böyle 11 Temmuz'da Venüs'ün Aslan'da olması 10. evinin, yani senin hedeflerinin, gelecek hedeflerinin, gelecek planlarının parlatılması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu dönemde göz önüne çıkan bazı noktalar var.
İşte sen göz önüne çıkabilirsin. Sende bir değişiklik olabilir. Hani bu ışık olur, bu aşk olur, bu senin için bambaşka şeyler de olabilir. Yeni bir iş teklifi, terfi ya da böyle sahnede olma haliyle ilgili senin ya da başka bir konunun ama tabii ki seninle ilgili bağlantılarla ilgili senin gündemde olduğun bir dönem. İşte bu iş, aşk, fiziksel özellik, cinsellik, çekicilik, sosyal medya, iş hayatında terfi almak falan gibi de düşünebiliriz. Bu dönemde eğer beni izleyen bir kadınsan, aurası çekici, böyle seksi falan gibi bir kadına dönüşebilirsin. Yani o zaten enerjisel bir şey. Atıyorum aynı kıyafeti X kişisi giyer, hiçbir şey olmaz ama Y kişisi giydiğinde çok çekici gözükür gibi bir durumda olabilir. Arkadaşlar bu dönemde eğer bunu izleyen akrep ve yükselen akrep bir kadınsan çok çekici olursun, sosyal medyada göz önünde bulunursun, göz önünde kalırsın, birileri sürekli sana mesaj atar, sürekli sen ya beni seviyorlar mı, ilgileniyorlar mı yoksa beni cinsel bir obje olarak mı görüyorlar, beni arzuluyorlar mı gibi bir noktadan da bakabilirsin. Sonrasında kadın figürlerden destek alma durumun olabilir. Yaratıcı projelerle ilgili bir projede yer almak, işte gönüllü bir projeye katılmak ya da bu konularda bir başarı elde etmek ve parlamak gibi bir durum da söz konusu olabilir. Aşkla ilgili bir durumun varsa bence bu dönemde bekarsan şunu söyleyebiliriz. Aşkla ilgili bir durumda senin saygın biriyle birlikte olmanla alakalı bir durum olacak. Yani eğer sen ya da karşı taraf bu dönemde saygınsan biraz böyle enerjisel de olduğunu düşünmek istiyorum, düşünüyorum. <laughs> Çünkü akrep ve yükselen akreplerin Temmuz ayında zaten dikkat çekme dönemi oldukları için hani ya sende ya da karşı tarafta saygınlık, toplum önünde duran biri sen olabilirsin, karşı taraf olabilir ya da benim hiç aşk hayatımda böyle biri yok diyorsan senin sosyal gücünle ilgili bir artış olabileceğini de söylemek istiyorum. Ayrıca bu dönemde görünürlüğünü de arttırmak için kendi açından harika bir dönem olduğunu da söylemek isterim. Yani sosyal medya, işte projeler, duyurular, lansmanlar, hepsine böyle bir ışık, böyle bir parlama geliyor diyebiliriz.
Peki diğer videolarda da sıkça bahsettiğim şu yeni ay ile ilgili de bir konuşma yapalım. Şimdi sen akrep ve yükselen akrep olarak bu videoyu izliyorsun. Yeni ay her zaman söylüyorum, bütün videolarda söylüyorum, artık öğrenmiş olmanız lazım. Yeni ay yeni başlangıç demek. Fakat her burç için farklı bir yeni başlangıç demek. Şimdi senin bence yeni başlangıç derken yurt dışı ile ilgili bir projen, bir durumun olabilir. 21 Temmuz Yengeç yeni ay ile beraber 9. evde gerçekleşeceği için bu yeni ay seni uzaklara götürüyor. Bazen fiziksel anlamda gidebilirsin, bazen zihnin uzaklara dalabilir, bazen böyle ruhsal anlamda uzaklaşmak isteyebilirsin. 9. evdeki yeni ay ile beraber yurt dışı, yüksek öğrenim, yabancı dil, işte akademik konular, vizyon projeleriyle ilgili bazı durum ve olaylar devreye girebilir. Bir seyahat durumun olabilir. Yani bir seyahati planlamak, işte zihinsel bir yolculuğa çıkmak, hayat felsefeni, inançlarını, anlam arayışını sorgulamak gibi bir durum olabilir. Ruhsal bir eğitime başlayabilirsin ya da spiritüel anlamda, spiritüel gelişim alanında büyümek çok mümkün olacak demek istiyorum. Burada yine kendin için bir şeyler yapacaksın. Yani kendi içinin öğretmeniyle tanışacaksın. Yoga, meditasyon, dua, namaz, artık neye başlayacaksan, ne yapmak istiyorsan bununla ilgili kendinle ilgili tanışma zamanın diyebilirsin. Kendine, kendi kişisel gelişimine bir adım attığını söyleyebiliriz. Gerçek öğrenme artık başlıyor senin için, yani böyle bir durum var. Peki, şimdi 5. evde Satürn balık retrosu olacak. Aşk, işte yaratıcılık, çocuklar ve özgür ifade alanını temsil eden bir 5. evdeki Satürn retrosu seni biraz sınavlardan geçirebilir. Bu dönemde dikkat etmen gereken bazı şeyler var. Yani ben olumsuz enerjiyi pek çekip anlatmak istemiyorum ama hamile kalmak istiyorsundur, olmuyordur. Düşük yapmışsındır. Ya da böyle işte yumurtlama dönemlerini falan kaçırmışsındır. Periyodik bazı durumların vardır. Yani hamilelik, kadınsal durumlar, işte bu tarz durumlarla ilgili atıyorum bu ay istiyordum ama olmadı, unuttuk, kaçırdık. Tüp bebek tedavisi falan gibi, yani tabii ki evrene olumsuz enerjileri iade ediyoruz ama böyle bir ihtimal olabilir. Eğer hamilelikle ilgili bir planınız, projeniz, isteğiniz varsa kaçırmamaya çalışın. Yani o tarihtir, iğnedir, ilaçtır. Bu tarz şeyleri kaçırmamakta yarar var. Ben yine hatırlatmalarımı yapayım.
Bu dönemde aşk hayatında sorumluluk almak önemli ve gerekecek, yani sorumluluk alman gerekecek. Romantik ilişkilerinde bazı gerçeklerle yüzleşme vakti olacak senin için. Yaratıcı projelerinde duraksamaların varsa, işte yeniden yapılandırmayla ilgili bir takım durum ve olayların varsa burada da biraz durup düşünmekte yarar var. Bir dur, bir düşün, bakalım neler olabilir. Hamilelik, ebeveynlikle ilgili temaların var. Bunlar gündeme gelecek. Aynı zamanda ben kendimi nasıl ifade ediyorum sorusuna da biraz dönüp bakmakta yarar var. Çünkü Satürn sana bir şeyler anlatıyor. Kendin gibi olabilmen için önce kendine sadık olmayı öğrenmen gerekiyor dedi sana. Şimdi aşk ve ilişkilere baktığımızda sizde neler var? Akrep ve yükselen akrepler. Şimdi bu ay aşk anlamında akrep burçları için duygusal bağlar testten geçebilir. Devam eden bir ilişkin varsa gelecek planları, aile, statü konuları ile ilgili bir değerlendirme olabilir. Birlikte büyüyemeyen bazı ilişkilerde bir dengeyi oturtamadığınız bir ilişkiniz varsa yol ayrımı teması gündeme gelebilir. Aşk hayatında mantık mı, kalp mi? Bununla ilgili bir denge kurman gerekebilir. Bekar bir akrep ya da yükselen akrepsen Venüs Aslan etkisiyle beraber iş bağlantılı ya da sosyal çevrede dikkatini çeken biriyle karşılaşma olasılığın çok yüksek. Ama aşk bu ay sana böyle heyecan getirmez. Hani böyle eğer tek gecelik ilişki istiyorsan ya da heyecanlı, eğlenceli bir ilişki istiyorsan böyle bir ilişki gelmez. Nasıl bir ilişki gelir? Ciddi bir ilişki gelir. Büyüme, sorumluluk alma, ciddileşme, derin ilişkiler getirir. O yüzden derinleşmeye dair gönüllü olmakta yarar var demek istiyorum. Kariyer ve para alanında neler olabilir? Temmuz 2025 kariyer açısından çok parlak bir dönem sizin için. Hani ben olumluyu da olumsuzu da iyiyi de kötüyü de anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada özellikle 10. evdeki Venüs'le beraber iş yerinde göz önünde olacağın bir süreç. Bunu konuştuk. Yaratıcılıkla ilgili yaratıcı bir projeyi duyurmak, sosyal medyada görünür olmak, tanıtım çalışmaları yapmakla ilgili de çok etkili olduğunu söylemek istiyorum.
Yine burada yöneticilerinden destek aldığın bir dönem. Kadın figürlerle işbirliği yaptığın bir dönem. Estetik projelerden kazanç sağlamakla ilgili güzel bir süreç var. 21 Temmuz sonrasında yurt dışı bağlantılı projelerin, eğitimle ilgili işlerin ya da dijital alanda büyüme potansiyelin varsa bununla ilgili adım atabilirsin. Maddi olarak Temmuz ayı dengeli geçecek ama ben Ağustos'a kadar bir hazırlık için yatırım planı yapmanı öneriyorum sana. Ruhsal enerji ve şifa anlamında da geçmişte seni tutan bir bağ varsa bu bağı çözüp artık böyle kendi yolunda daha hafif, yüklerinden arınmış bir şekilde devam etmeni tavsiye edebilirim. Hayat seni bu dönemde biraz büyütmek istiyor. Biraz olgunlaştırmak istiyor. Bence direnmeyi bırak ve dönüşmeye de izin ver demek istiyorum. Temmuz mantrası, yani Temmuz anlayışı okuması olarak da eğer söyleyebilecek durumdaysan sesli söyle, sesli söyleyemeyecek durumdayım diyorsan yorumlara yazıp benim seninle birlikte kodlamama aracı ol. Ben şimdi Temmuz mantrasını 3 kere söyleyeceğim ve sen de alıp kabul et. Sonra da tarota geçeceğiz. Beni tutan bağları sevgiyle bırakıyorum, ışığımın önünü açıyorum. Beni tutan bağları sevgiyle bırakıyorum, ışığımın önünü açıyorum. Beni tutan bağları sevgiyle bırakıyorum, ışığımın önünü açıyorum. Evet, alıp kabul edebilirsin, yorumlara yazabilirsin. Ben seninle birlikte bu cümleyi kodlayacağım. Şimdi geldik tarota. Evet hayır destesinden bir dilek tutmanı istiyorum. Ben sana bu desteden evet ya da hayır, olumlu ya da olumsuz bir cevap vereceğim. Tuttun mu? Daha iyi bir seçeneğin var dedi. Bir tane daha, ister aynısını dile, ister başka bir şey dile. Bir kart daha seçelim. Tereddüt etme dedi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Benimle birlikte bu yolculukta olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her ayın 15'inde %50 indirim var. Bunu da kaçırmayın. Hoşça kalın.